Oo, şimdi Inzaghi, Inzaghi, Inzaghi gördük. Şöyle bir attık Inzaghi'ye. Hocam tekrardan şöyle uzaklardan bir de Rijkaard, şöyle bir Inzaghi, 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 Inzaghi girmeye gerek yok. Şöyle yapalım, şöyle verelim, şöyle Inzaghi, Inzaghi, evet. Neymar Junior, Neymar Junior, şöyle bekledik hocam. Aa, takımın gelmesini bekledik. Bir orta bilirsek şöyle bir gördük Inzaghi, Inzaghi, evet. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Frukolaji. Bugün sizlerle beraber Inzaghi'yi deneyeceğiz. Yani daha doğrusu iki Inzaghi'yi ben göstereyim. Şuradan gittim, Inzaghi'yi aldım. Şimdi bir bu Inzaghi'yi deneyeceğiz. Şöyle içeriye girelim. Evet. 82'lik Inzaghi. Ben onu da size ayrıyeten şöyle göstereyim. Şimdi evet, gördüğünüz gibi 101'e çıktı. O burada. Ama ben ilk maçımda şu bedava verilen Inzaghi'yi deneyeceğim. Daha doğrusu bu dizilişi de değiştireceğim zaten. Bu diziliş böyle hiç iyi olmadı. Şöyle hatta ben değiştireyim maça geçmeden önce. Bugün maç yapacağız çünkü. Şöyle yapalım. Şimdi anime kartlarını da deneyim mi denemeyeyim mi bilmiyorum ama yorumlarda belirtirseniz anime kartlarını da denemek isterim tabii ki de. Şöyle bir saniye hocam. Şöyle ben dizilişi komple baştan aşağı bir değiştireyim. 4-1-4-1 yapalım örneğin. Ondan sonra şurayı ofansif orta saha yapalım. Şöyle evet. Şunları ofansif orta sahaya çektiğimiz takdirde şimdi ben geleceğim denemeye. Şöyle değişimleri yapalım. Roberto Baggio'muz neredeydi? Dışarıdaydı sanırsam Roberto Baggio. Evet. Şöyle bunu bir genel derece yaparsak Roberto Baggio'muz buradaydı. Roberto Baggio'yu da aldığımız zaman oyun içerisine tekli forvet şeklinde oynayacağım. Deneme amaçlı olduğu için şöyle sağ kanada Mbappe'miz neredeydi abi? Mbappe de mi dışarıdaydı? Mbappe'nin bir bu kartı ki şöyle yapalım. Bu kartını alalım. Bu da 101'e yükseldi. Aynı zamanda Bruno Fernandes'in yerini değiştirmek istiyorum. Onu da kimden değiştirelim? Messi neredeydi? Evet, buradaydı. Messi ile değiştirelim. Messi de zaten 104 oldu. Şu bunu göbek yapalım. En iyisi daha mantıklı olur. Şöyle sağ beki de değiştirelim. Dixon'umuz neredeydi abi? Dixon'u sanki ben burada görmüştüm. Hayır, dışarıdaymış o zaman. Şöyle bir baktığımız zaman abi Dixon'u ben göremiyor muyum yoksa kör mü oldu? Bir saniye. Dixon. Aa, buradaymış Dixon. Evet, şimdi geldik 4-1-4-1 oyunumuza. Şöyle ben bir sağ kanattan sol kanadı biraz daha açtığım zaman şunların arasını biraz açayım. Şöyle bu adamı direkt en yükseğe doğru verelim. Evet. Şöyle bir şeyimiz oldu. Şimdi bunu da bir maça geçeceğiz.
Eğer sizden de maç atmamı istiyorsanız yorumlarda belirtiniz ve Discord sunucumuza gelmeyi unutmayınız. Oradan daha rahatlıkla sizden maç atarım ve onu da zaten YouTube'a aktaracağım. Aynı TikTok'ta yaptığım VC serisini buraya da aktaracağım zaten. Hani bir takım buradan devam edeceğim daha doğrusu. Ama tek şartımız işte Discord sunucumuza gelmeniz. Oradan direkt sizlerle beraber oynayıp YouTube'a videoyu atabilirim bu şekilde. Arkadaşlar rakip geldi. Şimdi ben forma ayarı yapacağım. Şöyle yeni aldığım formayı denemek istiyorum. Onu da zaten biliyorsunuz. Paketten verdi. Şöyle bir oyuncunun istatistiklerine bakalım. Evet, Nesta çok iyi. Şöyle ben zaten bir ikinci maçta da kolektif gücünü arttırırım. Zaten şu anda 3054, 3154 çünkü arada 97'li falan anime kartları olunca şöyle hemen bir geçiş yapalım hemen maça. Şimdi gayet de güzel bir maç olacağını umut ediyorum. Santra taktiği gerçekleştirebilir miyiz? Aradan iyi sıyrıldı Roberto Baggio ama hızı gayet iyi değildi. Şöyle bir Inzaghi'den tekrardan Mbappe yaptığımız zaman şöyle yapalım. Ortaya açalım. Roberto Baggio kafa. Adamın kalecisi Schmeichel'mış. Ben rakibin oyuncusuna niye bakmadım onu da bilmiyorum. Şöyle geldi hocam. Şöyle bir çaptırın attı. Ben Marsilya dönüşü demiştim ama şimdi evet abi. Abi şimdi geldik. Neymar'ı görebilir miyiz? Orada değişik bir şey oldu. Şöyle yapalım. Şöyle Neymar'a verelim. Neymar'dan şöyle Inzaghi'ye. Inzaghi. Ah be Inzaghi. Orada kaçtım var ya. Orada kaçmasaydı Inzaghi bu top sahip olabilirdi. Şöyle Rijkaard, golümüzü yemeyelim. Tutalım arkadaşlar. Ne yaptın abi? Neymar abi sarhoş gibisiniz ya. Yemin ediyorum var ya.
Yo amici.
Evet, şöyle bir Inzaghi tekrardan böyle geriye pas atabilir miyiz? Atamadık geriye pasımızı. Şöyle bir Paul Scholes'la önleyebilir miyiz? Önleyemedik. Theo Hernandez sevdiği şutlardan bir tanesi geliyor mu diyecektim. O da orada yanlış yaptı. Çektirmeyelim. Schmeichel. Daha öncesinden Julio Cesar'la gidiyordum. Belki önceki videolarda izlediyseniz görebilirsiniz. Julio Cesar vardı. Ondan öncesinde Portekiz milli kalecisi vardı bende. Ondan ilerliyordum. Yani bir ara Casillas'ı falan çıkarttım ama Casillas'ı sevmedim çünkü basit goller yiyordu. Şöyle bir Neymar'la alma şansımız var mı o topu? Alamadık. Roberto Baggio. Evet, Neymar şöyle bir ara pası. Sonra Neymar. Neymar'dan şöyle kaldırabilir miyiz hocam? Kaldırdık ama yetişemedik. Topumuz kısa kaldı. Şöyle tekrardan bir Neymar önleyelim istiyorum. Şöyle bir geriye verelim. Oyunumuzu sakinleştirelim işin açıkçası. Messi'ye geldi galiba. Yok, Mbappe'ye gelmiş.
Evet, şöyle oyuncuyu kaçırmayalım aradan. Şöyle bir Messi'yi görelim. Sonra bir Mbappe'miz olsun. Mbappe aradan kaçmak istedi fakat yetersiz kaldı gücü. Oo, şimdi Inzaghi, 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 Inzaghi. Evet. Inzaghi'mizle ilk bu golü buluyoruz ama biraz bedavadan gol oldu sanırsam. Şöyle de gol sevincini gösterelim. Anime kartı yanında olmak üzere. Hani bilmiyorum. Gerçekten de Inzaghi'nin top önünde kaldı adeta. Ki aynı şekilde iki anime kartını çıkarttı zaten eFootball. Şöyle yapalım. Evet, Dixon'u aldık. Şöyle Roberto Baggio. Şöyle geçirir miyiz hocam dedik. Yine Kevin De Bruyne takılı kaldı. Şöyle Rijkaard. Şöyle geçirebilir miyiz? Evet, geçirdik tekrardan. Evet, şöyle bir gördük. Şöyle bir attık Inzaghi'ye. Inzaghi çok açtı ayağından. Inzaghi'mizin ayağından çok ileriye açtı topumuz. Şöyle Mbappe'yi görebilir miyiz? Yanlış yöne döndüm. Evet, biliyorum ama şöyle yapalım Inzaghi ile şöyle bir şut denemesi olmadı hocam. Tekrardan şöyle uzaklardan bir deneme dedim, acaba oradan indirir mi diye de indiremedi maalesef. Yetersiz kaldı o konuda. Şöyle gelelim. Şöyle Neymar'ı görür müyüz? Gördük. Evet, şöyle Inzaghi'yi görebilir miyiz? Inzaghi hızlı kaçtı. Ama yetersizdi yine de. Şöyle yapalım. Şöyle tekrardan bir Inzaghi. Dönebilir miyiz hocam? Yok, top ayağından çok aşıyor galiba. O da top sürme becerisi midir? Ondan olması lazım. Kontrol ediyoruz ve Neymar'a gelir mi bu top diye attık. Gelmedi. Paul Scholes. Şöyle bir Neymar'ı görebilir miyiz? Adam durdurdu topu. Evet, Neymar'ı göndermekte kararlılık var. Şöyle Marsilya dönüşü, şöyle bir Baggio, şöyle bir Inzaghi. Inzaghi kaçtı bu arada. Niye kaçtı toptan ben anlamadım. Şöyle tekrardan bir Neymar'a verelim. Ben en azından orta açabilir miyiz diye dedik. Olmadı. Şöyle tekrardan bir Neymar. Neymar'ı seviyoruz bu arada. Şöyle bir çalım denemesi yaptık ki Rudiger yemedi. Yemedi Rudiger'imiz. Şöyle tekrardan bir şöyle bir aradan yapıp da şöyle bir kafa golü, herkesin önünden geçti o top. Ben anlamadım. Niye önünden geçti abi ya? Ya şu hatalara yemin ediyorum artık kaldırın be Konami. Şöyle bir orta açsak inceden. Şöyle bir Inzaghi gelişine çekmek istedi galiba. Olmadı. Rijkaard. Şöyle bir Inzaghi. Inzaghi.
Rijkaard'ın mükemmel pası ve Inzaghi'nin bitiriciliği konuşturuyor kendisini adeta. Evet, yani kartı denildiği kadarıyla da güzelmiş. Tavsiye ederim bundan oynamanızı. Evet, bu videoyu sevdiyseniz ve bu tarz içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız ve sizlerle oynamamızı istiyorsanız lütfen videoya like atmayı unutmayınız. Yorumlarınızda bunu belirtiniz. Sizlerle oynamak istiyorum. Oynamak istiyorum. Bir de arkadaşlık modu geldi zaten. Arkadaş olarak da eklerseniz oynayabiliriz. Ama ne yazık ki 50'ye sınırlı olduğu için ben 50'ye ulaştığımda bazılarını silme durumundayım. Şöyle bir hemen gelelim. Eğer sizden de oynamamı istiyorsanız Discord sunucumuza gelmeyi kesinlikle unutmayınız. Açıklama kısmında belirtiyorum ben Discord sunucumuzu. Oradan direkt aktif olduğumuz anda, müsait olduğumuz anda konuşuruz. Şöyle hocam çok iyi gidiyoruz. Evet, şöyle bir orta gelir mi? Geldi. Inzaghi yetişir mi ortaya? Yetişemedi. Hocam rakip duruyor. Adeta rakip bizden dalga geçiyor. Son dakikalarda bilmiyorum neden. Evet, maçın bitimine geldik. Şimdi ikinci maça geçeceğiz. Diğer Inzaghi'yi denemek üzere. Aynı dizilişten diğer Inzaghi'yi de deneyeceğiz. Hadi o zaman diğer oyuna geçelim. Evet abi, şimdi geldik ikinci Inzaghi'mize. Şimdi ikinci Inzaghi'mizi şöyle ben size göstereyim hemen. Kendisi fırsatçı golcü olarak gelmiş. Şöyle bir baktığımız zaman ofansif farkındalık 102 seviyesinde. Top kontrolü 85. Özelliklerini sayıyoruz. Bitiriciliği 95'miş. 95'miş. Evet, hızlanması 91. Ve şöyle söyleyeyim, normal standardın üstünde bir oyuncu. Yani o kadar da şey yok. Diğer özellikleri de bunlar zaten. Tek top, süper yedek falan filan. Akrobatik bitiriş. Yani şöyle ilk santra taktiğinden bir gol atar mıyız dedik. Rakip hemen yerleştirdi oraya. Kerem Demirbay. Şöyle Paul Scholes. Şöyle bir yapalım. Atar mıyız? Şöyle bir Inzaghi. Roberto Baggio'yu göremedik. Inzaghi diye ağzından kaçırdım. Şöyle evet, Rijkaard. İlk maçımız 2-0 bitmişti. 2 tane golü vardı Inzaghi'nin. Diğer anime kartı olmak üzere. Şöyle bir hemen Paul Scholes'u görüp şöyle diğer tarafı görmek istedim ki bu yanlış yöne attı zaten. Ben Neymar'a doğru atmasını söylemiştim. Sarhoş gibi oynuyorlar adeta. Gel gelelim yine sinirleneceğiz var. Normalde ilk maçta hiç sinirlenmedim. Çünkü gayet güzel geçti. Oradan bir şöyle Mbappe'yi görür müyüz? Mbappe çekti. Hayır, geçemedi. Normalde ben bunu yaptığımda faul işte ama böyle yapınca sinirleniyorum. Şöyle bir atalım. Bu şekilde de görelim Inzaghi, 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 Inzaghi çok. Inzaghi neden böyle yapıyorsun?
Neymar Junior kullanacakmış hocam. Şöyle attık. Inzaghi kafaya atamadı. Şöyle Neymar'a tekrardan atabilir miyiz? Atamadık. Şöyle önleyelim dedik. Zaha geliyor. Costacurta'yla şöyle önleyelim. Evet. Şimdi tekrardan Neymar. Neymar'dan bir orta. Inzaghi kafa olmadı. Şöyle bir röveşata denemesi ki Messi olmadı. Oyunu da açamadık. Allah'ım yarabbim ya. Şimdi bu orta açacak ya da pas verecek. Şöyle golü yedik zaten. Ha ben biliyordum bak, gelişinden belliydi zaten. Adamın gelişinden belliydi gol yiyeceğimiz ya. Ya böyle bir bilmiyorum ama neyse, umarım comeback yapabiliriz. Abi sen niye gitmiyorsun oraya? Sen niye gitmiyorsun oraya? Sen ofansif orta saha değil misin ya? İlk yarı bitiyor bak. Ya siz ofansif orta saha değil misiniz ya? Zaten bitti ilk yarı. İkinci yarıya kaldı maç. O zaman ikinci yarıya geçiyoruz. Evet abi, ikinci yarıya geçtik. Şimdi bakalım ikinci yarıda neler karşılaşacağız, neler göreceğiz. Hadi Icardi santra vuruşunu yap. Evet, şöyle verdi Bardakçı'ya. Bardakçı'dan şöyle Köln'e. Zaha. Tekrardan Zaha yapmak istedi. Biz yaptırmadık. Şöyle bir görür müyüz Inzaghi'yi? Göremedik. Göremedik abi Inzaghi'yi. Evet hadi uç bakalım sen. Uç bakalım sen Mbappe. Hadi Mbappe ya. Inzaghi'nin bitirişi vardı değil mi? Yok, hiç riske girmeye gerek yok. Hiç riske girmeye gerek yok. Şöyle yapalım. Şöyle verelim. Şöyle Inzaghi. Inzaghi evet. İşte beklediğim performans buydu Inzaghi'den. Bu kartına bu yakışırdı. Dönüp attı oradan zaten. Yani riske de girmedik. Orta da açmadık. İlk başta orta açma hevesim de vardı daha doğrusu. Evet, rakip durdurdu. Şimdi ben de bir oyuncu değişikliği yapabilir miyim diye bir bakayım. Hayır, oyuncu değişikliğine gerek yok. Bizi de oynattı yani. Gel bakalım, yer değişikliği yapalım şöyle. Abi işte budur ya. İşte budur ya. Oradan kaçayım dedim. Kaçamadım. Şimdi tekrardan aldık. Messi şöyle yaptık. Şöyle verdik. Abi ne yapıyorsunuz ya? Yapacağınız iş çok basit ya. Bir comeback golü istiyorum ya. Fazla bir şey istemiyorum. Evet, Inzaghi ile Sanchez koşuyor ki alamadı. Şöyle bir Neymar'la alabilir miyiz dedik. Ona da yapamadık. Atacak şimdi hocam o ona. O ona atacak. O da ona atacak. Evet. Şöyle bir gördük. Şöyle bir Mbappe ki Messi nasıl pas veriyorsun ya? Önce bir kontrol et ya. Elin ayağın boş zaten. Bu da nasıl bir top attıysa artık.
Yemin ediyorum bazen sinir oluyorum şu oyuncuların şeylerine. Evet, Inzaghi'yi şöyle bir görelim. Evet, gördük. Neymar Junior, Neymar Junior, Neymar Junior, Neymar Junior. Şöyle bekledik hocam. Aa, takımın gelmesini bekledik. Bir orta Inzaghi. Inzaghi kafayla attı. Şöyle Paul Scholes. Evet, Mbappe şöyle bir çektik ki çektirtmedi rakibimiz bize. Şöyle geldik, alamadık. Torreira aldı o topu. Şimdi biraz daha şöyle bir oyunu açalım. Şöyle bir oyunu açalım. Hata yapmadan tabii. Hata yapmadan sıfır hata ile. Şöyle bir Neymar aldık mı abi? Maç 1-1 bitmesin ya. Bak bu Inzaghi daha da biraz iyiymiş gibi geldi bana. Şöyle hata yapmadan alabilirsek şu topları bir değerlendirebilirsek. Şöyle bir gördük Inzaghi'yi. Inzaghi evet. Inzaghi kendisi gidiyor. Bardakçıya takıldı. Şöyle aldık şimdilik. Neymar Junior. Evet hocam. Şimdi ortamızı açtık. Inzaghi geldi. Vuramadı. 2 dakikalık verdi. 2 dakikada neler yapabileceğiz? Hiçbir şey yapamayız zaten. Oyun bitti zaten ya. Evet. İkinci yarı diyorum. İkinci maçımız da bu şekildeydi. Her iki Inzaghi'yi de denemiş olduk. Her iki Inzaghi'nin de performansı gayet güzeldi. Ve sizler bunları nasıl karşılaştırdınız? Neler gördünüz? Sizde var mı paket Inzaghi? Onları yorumda belirtirseniz sevinirim. Ve videoyu da
Would the
bir saniye.
hat kindly make his way?
Şöyle oyuncu değerlendirmelerine gelelim. 7.5 derecesinde Filippo Inzaghi'miz var. 95 seviyede, kendisi 101 seviyeye kadar çıkıyor. Bu Inzaghi'yi nasıl buldunuz? Diğer Inzaghi'yi nasıl buldunuz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Videoya like atmayı, abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Çok sevinirim. Videoyu burada sonlandırıyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.